Adıyaman Belediyesi tarafından semt pazarlarında bulunan pazarcı esnafına çöp poşetleri dağıtılarak çevrenin daha temiz bir ortama kavuşması için yeni uygulama başlatıldı.
Atıklarınızı falan var ya, poşete koyduk abi.
Adıyaman Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ile Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından pazarcı esnafına çöp poşetleri dağıtılırken bir yandan da çöplerin düzenli olarak poşetlenmesi konusunda uyarılar yapıldı. Belediye ekipleri tarafından dağıtılan poşetleri alan pazarcı esnafı belediyenin başlatmış olduğu bu uygulamaya destek vererek bu şekilde semt pazarlarının daha temiz olacağını vurguladı.
Çevre kirliliği fazla olmuyor. Yani %90'ı gidiyor. Mesela çöp poşetini kullandıkları zaman bizim işimiz kolaylaşıyor.
İşlerini temizlesinler diye bir şey yok. Kendimiz kendi kendimizi toparlayacağız. Çevreyi oldukça temiz tutacağız.
Ya böyle uygulama iyi oldu yani, en azından etraf çok kirlenmeden daha temiz bir şekilde duracak.
Güzel bir şeydir. Hizmet için güzeldir yani.
Valla güzel bir ki eğer tabii böyle hijyenik, daha temiz, daha güzel olursa daha iyi olur yani.
Kolay gelsin. Sağ ol, hoş geldiniz. Güzel sağlık. Arkadaşlar gibi fırsat olsaydı güzel olur.
Çöpleri kapılara katarsınız. Tamam baba, yerlere atmayın.